Merhaba. Acil canlı yayın yaptık Discord'da. Sebep bir şeyler oluyor gene. YouTube'a gidecek bu video. Ama geç gidecek. Önce birkaç coin bakacağız. Sonra da iki tane coin şilleyeceğim size. Onlar sonraki videolarda gelecek. Şimdi Bitcoin döndüm dönüyor muhabbeti yapıyor. Discord'da az önce de uyanınca dedim. Şurasını 47 400 geçince 50x deneyebilirsiniz. Bir sonraki mumda saat 14.28, 15 mumundan sonra şu hareket olabilir. Yani şu hareketi yapar. 49 300'e gelir. Sonra 48 400, sonra rokete bağlayabilir. Ya da yine gelir, şurayı da kırar tekrar. Şöyle düz çizeyim. Burayı da kırar tekrar. <laughs> Yukarı kırdım deyip sonra yine aşağı kırar. Sonra bu sefer yukarı kırar. Çünkü buradaki mevzu hep şey marketten atmaya çalışıyor ya. Şu bölgede yukarı gidiyordu. Longa soktu milleti. Aşağı şey yaptı. Çaktı. Short'a soktu milleti. Longa soktu milleti. Short'a soktu milleti diye atmaya çalışıyor. Bu hareket olası 47 400'ü kırarsa bir 25-50 dolar, 100 dolar bütçenize göre tak taklık fırsat olası ama 47 400'ü kırması lazım. Şu an için kırmıyor. Onu da bilin. Ama büyük ihtimal kıracak. Çünkü bu içinin başka geçebileceği bir yer yok şu an için. Bir saatlikte şu hareketleri yapabilir. Rakam belli. 47 400. 30 dakikalıkta içinin üstüne zaten içi yeşil açtı. Hani bazen soruyorsunuz ya geçerli mi değil mi diye. Geçerli yani bu 47 400'ü kırdığında yukarı bir hareket gelecek, %1'lik %2'lik tahmini. O yüzden 47 400'ü gördüğünüzde %3 %5 işte. Bir deneyin. Deneyebilirsiniz yani 50x. 100-125x denemeyin. Yerler, yiyebilirler anlık. Girdikten sonra Karı gördüğünde onun yönetimini nasıl yapacağınız, bakın tekrar diyorum, ben yapamıyorum. Ben de bilgi zehirlenmesi olduğu için ben yapamıyorum. Ama <laughs> sen de o bilgi zehirlenmesi olmadığı için sen yapabilirsin. Zaten sana Discord'da coin söylüyoruz. Yani gir çık şeylerini söylüyorum sürekli. Girdin 25 dolar girdin, 50 dolar girdin, 100 dolar girdin. Ne girdiysen artık bütçene göre, bütçenin %10'uyla gir diyorum zaten. Girdin 50x, %1, %2 arttı. O demek oluyor ki 50 dolarını 100 dolar yapmışsın demek. Yani orada en kötü yapacağın şey yatırdığın 50 doları almak. Geri kalanı ne yapıyorsa yapsın, sıfır maliyetli bir şey oluyor. Diğer coinler için de aynı şey geçerli. Söylüyorum. Diğer coinleri atıyorum işte Nuis dedim 0.7'de 1.2 gördü abi. Hani tamam 5 dolar 10 dolar olacak diyoruz da bırak, seninle <laughs> alakası yok o işin. Ona girme o şeye. Ona karınla gir sadece. Yani 1000 dolarlık Nuis aldın atıyorum. Ne oldu? 120 dolar mı hani kazandın işte %10 arttı, %20 arttı. Sat abi 1000 dolarlık kısmını, kalan o sırf karla kalsın. Senin olsun o coinler. Ana paranı çıkart. Ana paran dursun, 1000 doların dursun. 1000 dolarını zaten 120 dolar olmadı mı? %20, %30 arttı o coin. Hatta 2x yaptı ilk söylediğimde. 1000 doların 2000 oldu. Sat abi 1000 dolarlık kısmını. 1000 dolarlık coin'in kalsın hadi. 1000 tane Nuis aldın. Tamam sat 500 tanesini. 1000 dolarını al 500 tanesi. Ne yapıyorsa yapsın. İstiyorsa 0,1 dolara düşsün. Gene kar. İstiyorsa 5 dolara çıksın. Gene kar. Yani ben her coin'i alamayacağım için oradan oraya oradan oraya bir de bilgi zehirlenmesinden kaynaklı şey yapamıyorum ben. O hareketleri yapamıyorum ama sen yapabilirsin.